Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere lojik ifadeleri Karnaugh tablosuna yerleştirmeyi ve sadeleştirme yapmanın nasıl olduğundan bahsedeceğim. İlk örneğimizle başlayalım. Bize verilen ifadeye baktığımızda standart çarpımların toplamı ifadesi olmadığını görmekteyiz. Eğer öyle bir ifade olmuş olsaydı tüm sinyaller her bir ifadenin içerisinde yer alması gerekmekteydi. İlk ifadeye baktığımızda A'nın değili B ifadesini görmekteyiz. C burada eksik olduğu için o C'yi eklemek adına parantez içinde C artı C'nin değili ile çarpmamız gerekmekte. Bu genişletme işlemini yaptıktan sonra 3 sinyalli Karnaugh tablosuna yerleştirmemizi yapabiliriz. 3 sinyalden oluşan bir Karnaugh tablosu da 2 üzeri 3'ten 8 adet kutuya sahip olacaktı. Şimdi önce genişletmemizi yapalım. Daha sonrasında da yerine yerleştirmeyi gerçekleştirelim. Genişletmeyi yaptığımızda A'nın değili B, C artı A'nın değili B, C'nin değili ifadesi gelecek. Geri kalan ifadeler aynı şekilde yazılacak. Yani ilk ifadeden 2 ifade, sonrasından da 3 ifade, toplamda 5 adet birimiz yer alacak. Tabloya da baktığınızda söylemiş olduğum ihtimallerin tabloya yerleştirildiğini görmekteyiz. Bu yerleştirme işleminden sonra sadeleştirmeye geçerken dikkat etmemiz gereken en önemli husus şuydu. İkili, dörtlü, sekizli, yani 2'nin katları olacak şekilde gruplandırmalar yapmam gerekmekteydi. Dikkat ederseniz burada ilk sütun boydan boya birlerle dolu olduğu için onları dörtlü bir grup yapabilirim. Yalnız başına kalan biri de hemen yanındaki diğer birle ikili grup yaparak ikinci grubumu elde edebilirim. Yani birleri ortak olarak kullanarak gruplandırma yapabiliyorduk. Şimdi dörtlü grubumdan başlayacak olursam, o sütun içerisinde her bir satırda yer alan A ve B'yi içeren ihtimallerin tamamı gerçekleştiği için A ve B ile ilgili herhangi bir sinyali sadeleştirmeye getirmeyeceğim. Buradan sadece sabit kalan C'nin değili ifadesini getireceğim. Bununla birlikte ikili gruplandırmama baktığımda C ve C'nin değili ifadesi iki durumu da gerçekleştirdiği için C ile ilgili herhangi bir durum getirmeyeceğim. Orada sabit kalan A'nın değili B ifadesini alıp sadeleştirmiş olacağım. Yani Q çıkışı A'nın değili B artı C'nin değili olacaktır. İkinci örneğimize geçersek bize standart bir çarpımların toplamı ifadesi verilmiş bu sefer. Fakat az öncekinden farklı olarak 4 adet sinyal bulunmakta. Yani 2 üzeri 4'ten 16 tane kutudan oluşan bir Karnaugh tablosuna ihtiyacım var. Bu tablo görmüş olduğunuz gibi tüm ihtimalleri içeren bir tablo. Elimdeki lojik ifadenin içerisinde yer alan 6 farklı ihtimali bu tabloda yerleştiriyorum. Şu şekilde baktığımızda bu 6 ihtimal nerelere denk gelmekte? Lojik ifadenin içerisinden getirip doğruluk tablosuna yerleştirirsek ikinci satırdaki A'nın değili, B'nin değili, C'nin değili D, 6. satırdaki A'nın değili B, C'nin değili D, 10. satırdaki A, B'nin değili, C'nin değili D, 13. satırdaki A, B, C'nin değili, D'nin değili, 14. satırdaki A, B, C'nin değili D ve son satırdaki A, B, C, D ihtimallerinin lojik ifademizin içerisinde yer aldığını görmekteyiz. Bu ifadeleri Karnaugh tablosuna aktardığımızda T şeklinde bir ifade elde ettiğimizi görebiliyoruz. Artık gruplandırmalarımızı yaparak sadeleştirme işlemini gerçekleştirebiliriz.
Birler en fazla olacak şekilde gruplandırılırsa ikinci sütunun tamamındaki birleri bir dörtlü grup yapabilirim. Bununla birlikte yan yana olan 3 adet birimi üçlü gruplandırma yapamayacağım için ortadaki biri ortak kabul ederek sola doğru ve sağa doğru iki tane ikili grup gerçekleştiririm. Gruplandırmalarımı da yaptıktan sonra artık sadeleştirmeleri yapabilirim. İkili gruplarımla başlayacak olursam, sağ taraftaki ikili grubuma baktığımda bu ikili grupta değişkenlik gösteren sadece C sinyali var. Çünkü C'nin değili ve C durumlarını aynı anda gerçekleştirmiş. Değişiklik göstermeyen kısmına baktığımızda A, B ve D sinyalleri. Buradan A, B, D gelecek. Sol taraftaki ikili gruba bakarsam burada da değişiklik göstermeyen A, B yine aynı şekilde. Bu sefer D ve D'nin değili değişkenlik gösterdiği için D sinyali ile ilgili bir şey almayacağım. C'nin değili ifadesi gelecek AB'nin yanına. Yani ikinci ifademde A, B, C'nin değili oldu. Dörtlü grubuma bakarsam burada daha fazla sadeleştirme gerçekleşecek ikili gruplara göre. Satırdaki tüm ihtimaller gerçekleştiği için C'nin değili D ifadesinden başka bir ifade yer almayacak. Çünkü A ve B'ye ait tüm ihtimaller gerçekleşmiş oldu. Artık ifademin sadeleşmiş halini yazabilirim. A, B, D artı A, B, C'nin değili artı C'nin değili D olacaktır. Başka bir örnekle devam edecek olursak burada doğruluk tablosu verilmiş. Doğruluk tablosunun üzerinden lojik ifadeyi çıkartabiliriz veya direkt Karnaugh tablosuna yerleştirebiliriz. Burada 8 farklı durumun karşılığına 1 yazılmış. Bunları doğru bir şekilde Karnaugh tablosuna aktardığımız takdirde kolaylıkla bir sadeleştirme yapmamız mümkündür. Şimdi 4 sinyalden oluşan bir Karnaugh tablosunun üzerinde bunların nasıl yerleştirildiğine bakalım. 4 sinyalli bir Karnaugh tablosunda 16 adet ihtimal olacaktı. Az önceki doğruluk tablosundaki ihtimallerin her birini yerleştirdiğimizde görmüş olduğunuz gibi ilk satır ve son satırda yer alacak şekilde bu ihtimaller tabloya oturmuş olacak. Hatırlarsanız böyle bir durum karşımıza geldiğinde tablonun alttan üstten veya sağdan soldan birbirini kavradığından bahsetmiştik. Bu durumda iki tane dörtlü grup yapmak yerine alttan ve üstten kavradığını düşünürsek aslında bir tane sekizli grup yapabiliriz. İki tane dörtlü grupta sadeleştirme yaptığımızda ifademiz elbette sadeleşecektir ama olması gerektiği kadar bir sadeleşme gerçekleşmeyecektir. Eğer ki 8'li gruplandırmayla bir sadeleştirme yaparsam en sade halini elde etmiş olacağım. Dolayısıyla bu 8'li sadeleştirme ile tüm birlerimi tek kutu içerisinde sadeleştirme imkanına sahibim. Bu durumda da baktığımda tüm sütunların içerisinde birler yer aldığı için C'nin değili D'nin değili durumlarından hiçbirisi ifademin içerisinde yer almayacaktır. İlk satırla son satırda da değişkenlik gösteren duruma baktığımda A ve A'nın değilinin değiştiğini görüyorum. Dolayısıyla A ile de ilgili herhangi bir durum yer almayacaktır. Geriye kalan tek ifadem, yani sabit kalan tek ifadem B'nin değili olduğu için bu lojik ifadenin en sade hali B değil olacaktır. O da görmüş olduğunuz gibi bir değil kapısı kullanılarak fiziksel olarak da gerçekleştirilebilir.
Başka bir örnekle devam edecek olursak, bize verilen ifade standart bir çarpımların toplamı ifadesi değil. Burada tüm ihtimalleri elde edebilmemiz için Boole cebrinden faydalanarak ifadeyi önce standart hale getirmemiz gerekmekte. Uzun uzadıya artık yapmaya gerek kalmadan kafada da bunları bir zaman sonra tasarlamamız mümkün. Örneğin A'nın değili D'nin değili ifadesinde eksik olan B ve C sinyalleri. A'nın değili D'nin değili ifadesini önce parantez içinde B artı B'nin değiliyle çarparsam aslında A'nın değili B, D'nin değili artı A'nın değili B'nin değili D'nin değili elde ederim. Daha sonra bu elde ettiğim iki ifadeyi ayrı ayrı C artı C'nin değiliyle de çarparsam bu her iki ifadeden ikişer ifade daha ortaya çıkar. Dolayısıyla 4 ifade elde etmiş olurum. Aslında görmüş olduğumuz bu A'nın değili D'nin değili ifadesi Karnaugh tablosunda 4 farklı duruma karşılık gelmekte. Aynı şekilde diğer ifadelerin içerisindeki eksik kısımları da tamamlayarak Karnaugh tablosuna yerleştirebilirim. Bu işlemi gerçekleştirdiğimizde görmüş olduğumuz tablo şeklini elde edeceğiz. 4 tane sinyalimiz olduğu için 16 kutusu olan bir Karnaugh tablomuz olacaktı. Bu yerleştirme esnasında eğer ki az önce bahsetmiş olduğum gibi B artı B'nin değili ifadesiyle çarpıp daha sonra elde ettiklerimizi C artı C'nin değiliyle çarpıp tekrar dağıtma yoluna gitmek istemiyorsak tablo üzerinde yapabileceğimiz başka bir ihtimal de mevcut. Burada da A'nın değili D'nin değilinin karşılık geldiği tüm noktalara 1 yazarak tabloyu doldurabiliriz. Belki tablo üzerinde bu işlemi yapmak daha fazla kolaylık sağlayacaktır. İşte tüm bu yerleştirmeleri yaptıktan sonra artık gruplandırmalara ve sadeleştirmeye bakacağız. Bir adet 8'li grubum, bir adet de tablonun hem üstten alttan hem de sağdan soldan, yani tüm köşeleri kavrayacak şekilde birleştiğini düşünürsem oradan da bir dörtlü grubum oluşacak. İlk olarak 8'li grubuma bakarsam tüm sütunlardaki ihtimaller gerçekleştiği için ve birinci ikinci satırda da B ve B'nin değili dönüşümü gerçekleştiği için sabit kalan tek sinyal A'nın değili ifadesidir. Bu ifadeyi 8'li grubun sadeleşmiş hali olarak yazabilirim. Bununla birlikte diğer dörtlü gruba da bakacak olursam üst kısımda ve alt kısımda, sağda ve solda nelerin değiştiğini kontrol etmem gerekmekte. Önce ilk satır ve son satırdaki ve sol tarafta kalan A'nın değili, B'nin değili, A, B değil ifadelerinden hangilerinin değişip değişmediğine bakayım. Burada değişkenlik gösteren A ifadesi. Dolayısıyla birinci ve dördüncü satırdan B'nin değili ifadesi gelecek. Sütunlara bakarsam birinci ve dördüncü sütun arasında değişkenlik gösterenlerin ne olduğuna, burada da C'nin değili C ifadesi değişmekte, D'nin değili değişkenlik göstermemekte. Dolayısıyla ilk başta elde ettiğim B'nin değili ile ikinci kısımdan elde ettiğim D'nin değilini yan yana getirdiğimde B'nin değili D'nin değili olarak bu dörtlü grubunda sadeleştirilmesini yapmış olurum. Dolayısıyla Q çıkışımda A'nın değili artı B'nin değili D'nin değili olacaktır. Gördüğünüz gibi karma karışık bir ifade en sonunda 5 adet lojik kapıyla ifade edilebilir hale geldi. Ve sağ taraftaki gibi basit bir devre oluştu. Şimdilik bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkürler.